Gençler herkese merhaba. Bugün sizlerle A Y T'de eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Denklemleri geçtiğimiz hafta bitirmiştik. Şimdi eşitsizliklerle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar eşitsizlikler T Y T'de de A Y T'de de çıkmaktadır ama bizim burada göreceğimiz eşitsizlik ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. T Y T'de çıkan ise basit eşitsizlikler birinci dereceden. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri nasıl çözeceğiz? İkinci dereceden bir bilinmeyen eşitsizliği çözerken arkadaşlar önce denklemmiş gibi her bir çarpanı sıfıra eşitleyerek kökleri buluyorsunuz. Kökler bulduk, bulunduktan sonra arkadaşlar tablo yapıyoruz. Ve bu tabloda köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Daha sonrasında ise size verilen ifade, yani örnek veriyorum fx eşittir x kare artı on x olsun ee, ve büyüktür sıfır olsun. Size verilen ifadede baş katsayıya bakıyorsunuz. Baş katsayı derecesi en büyük olan ifadenin önündeki sayı, yani x kare burada en büyük derecemiz. Önündeki sayı gizliden bir, yani artı diye kabul edersek eşitsizlik tablosunu yaptıktan sonra artıyla başlıyorsunuz ve her kökü gördüğünüzde işaret değiştiriyorsunuz. Artı, eksi, artı gibi. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Ee, eğer ki ifadeniz tek katlı kök ise, diyelim ki artıyla başladınız, her direkte değiştirdiniz. Artı, eksi, artı diye. Ama sizin bulduğunuz kök çift katlı kök ise artıyla başladığınız zaman çift katı şöyle iki direk olarak gösterelim. Çift kat arkadaşlar işaret değiştirmez, yani artıyla devam eder. Şurası tek katlı olduğu için eksiyle devam eder. Peki bu çift katlı kök nedir? Ne zaman gelir? Çift katlı kök arkadaşlar genellikle tam karelerde gelir. Örnek veriyorum. Size verilen fonksiyon x eksi beşin karesi olsun. Bu, bu eşitsizliği çözmek için sıfıra eşitliyorsunuz ve x'i beş buluyorsunuz. Eğer ki üstünüz çift ise arkadaşlar iki, dört, altı gibi bulduğunuz kök çift katlı köktür diye geçiyor. Bunu ileride örnekler üzerinden göreceğiz. E, çift katlı olduğu için beşte işaret değiştirmiyorsunuz. Eğer ki fonksiyonun büyük sıfır olan kısmı diyorsa pozitif yerleri tarıyorsunuz. Küçük sıfır olan kısımları diyorsa ise negatif yerleri tarıyorsunuz. Bunları geçtiğimiz yıllarda görmüştünüz. Şimdi hemen bunu bir örnek üzerinden anlatayım. X eksi bir ile x eksi beşin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Şimdi bunları önce ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Yani x eksi biri sıfıra eşitlediğimizde x'i buradan bir buluyoruz. X eksi beşi sıfıra eşitlediğimizde x'i buradan beş buluyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar hemen eşitsizlik tablosunu yapıyoruz. Eşitsizlik tablosu yapmamızın sebebi Bize verilen ifade bakın x ile x'in çarpımı x kare, yani ikinci dereceden mecburen eşitsizlik tablosu yapmak zorundayız. Küçükten büyüğe sıraladık. bir, beş. Şimdi işaret kontrolü yapacağız. Buradaki x'in önündeki katsayı arkadaşlar pozitif. Buradaki x de pozitif. Artı ile artıyı çarptığım için yine artı. Artıyla başladım. Kök görünce işaret değiştirdim. Eksi. Kök görünce işaret değiştirdim. Artı. Bizden istediği şey ne? Küçük sıfır olduğu, yani negatif olduğu yeri tarıyoruz. Şurada arkadaşlar küçüktür sıfır diyor. Küçük eşittir demediği için bir beş açık aralığını alıyoruz. Eğer ki şu şekilde küçük veya büyük eşit olursa kapalı aralık yapıyoruz arkadaşlar. bir beş açık aralığında kaç tane x tam sayısı vardır diyor. bir ile beş aralığında arkadaşlar iki, üç, dört vardır. Yani üç tane tam sayı vardır. Devam edelim şimdi başka bir notla. İçerisinde büyük eşit, küçük eşit geçen eşitsizliklerin çözümünde köklerde çözüme dahil edilmelidir. Az önce bahsettiğimiz gibi kapalı parantez yapıyorsunuz. Eğer ki paydayı sıfır yapan değer varsa paydanın kökünü çıkarıyoruz. Bunu denklemde de yapmıştık. Örnek veriyorum, sizin paydanız x eksi iki olsun. Paydayı sıfıra eşitliyorsunuz. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğinizde x iki olmamalı. O yüzden bulduğunuz çözüm kümesinden ikiyi çıkarmanız gerekiyor. Hemen bunu bir örnekle yapalım arkadaşlar. Şimdi yine bize verilen eşitsizlikte her bir fonksiyonun ayrı ayrı köklerini buluyoruz. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde x eşittir iki. Yani pay kısmının kökü ikidir. Payda kısmının kökü ise arkadaşlar x eksi yediyi sıfıra eşitlediğimizde x'i yedi olarak buluyoruz. Şimdi eşitsizlik tablomuzu yaparsak önce küçüğü, daha sonrasında ise büyüğü yapıyor, yazıyoruz ve işaret kontrolü yapıyoruz. Yukarıdaki x'in önündeki katsayı pozitif. Burası da pozitif. Artının artıya bölümü artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Kök gördüğümüzde işaret değiştiriyoruz. Eksi ve bir kere daha değiştiriyoruz. Artı. Bizden küçük eşittir sıfır olduğu yerleri istiyor. Yani şurası. Şimdi eşitlik olduğu için arkadaşlar biz bu aralığı iki ile yedi kapalı, kapalı aralığı diye yazmamız gerekiyordu. Ama burada arkadaşlar dikkat ettiyseniz yedi paydayı sıfır yapıyor. Yani payda sıfır olduğu için tanımsız yapıyor. Demek ki bizim yediyi dahil etmememiz gerekiyor. O zaman kapalı aralığı açık aralığa şu şekilde değiştiriyoruz. iki kapalı, yedi açık. Bu aralıktaki x tam sayıları iki kapalı aralık olduğu için iki var, üç, dört, beş ve altı var. Bizden bunun toplamını istiyor arkadaşlar. Topladığımız zaman yirmi olarak buluruz.
Unutmayın, paydanın kökü varsa kesinlikle çözüm kümesine dahil edilmez ama tabloya dahil edebilirsiniz. Devam ediyorum şimdi. Şimdi yine bir eşitsizlik var. Bunun çözüm kümesini sağlayan x değerlerine bakalım. Her birini ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz yine arkadaşlar. X eksi ikiyi sıfıra eşitlediğimizde x iki gelir. beş eksi x'i sıfıra eşitlediğimizde x beş gelir. X artı biri sıfıra eşitlediğimizde x eksi bir gelir. Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Eksi bir, iki ve beş. Sonra işaret kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üst tarafta x'in işareti, şuradaki x'in işareti artı. Ama buradaki x'in işareti eksi. Artı ile eksiyi çarptık, eksi. Buradaki x'in önündeki katsayı zaten artı. Eksinin artıya bölümü eksi. O zaman arkadaşlar eksiyle başlayacağız. Her kök gördüğümüzde işaret değiştiriyoruz. Eksi, artı, eksi, artı olarak devam ederiz. Bizden istediği şey sıfırdan büyük veya eşit olduğu aralık. O zaman pozitif kısımları tarıyoruz. Eksi birin gerisi arkadaşlar eksi sonsuza doğru gidiyor. beşin ilerisi ise artı sonsuza doğru gidiyor. Unutmayın, sonsuzlar her zaman açık aralıkları dahil değildir. Şimdi buradaki pozitif kısmı yazdığımız zaman eksi sonsuz açık, eksi bir kapalı aralığı, birleşim diyoruz. iki kapalı, beş kapalı aralık. Şimdi kapalı dememin sebebi şurada eşitlik olduğu için. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Paydayı sıfır yapan değer arkadaşlar eksi birdi. Yani payda, paydanın kökünü kesinlikle çözüm kümesine almıyoruz. O yüzden eksi biri kapalı aralık değil açık aralık yapıyoruz. Şimdi bundan sonra bizden istediği şey bu eşitsizliği sağlayan en büyük negatif tam sayı. Eksi biri alamadığımız için eksi birin bir küçüğünü alıyoruz. En büyük negatif tam sayımız burada arkadaşlar eksi ikidir. En küçük pozitif tam sayı ise iki ile beş kapalı aralığındaki en küçük sayı arkadaşlar ikidir. Bu ikisinin çarpımını istiyor. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptığımızda eksi dört olarak buluruz. Tekrar söylüyorum, bu aralığın en büyüğünü aldık. Bu aralık arkadaşlar eksi iki, eksi üç, eksi dört diye eksi sonsuza kadar gidiyor. Şu aralık ise iki ile beş aralığında iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Arada tabii reel sayılar da var. Ben sadece tam sayılardan bahsettim. Bu aralığın en büyüğü eksi ikidir negatif olduğu için. Buranın en küçüğü ise ikidir pozitif olduğu için.
Şimdi başka bir örnekle devam edelim. Kolay bir çıkmış soru arkadaşlar. Şimdi yine iki fonksiyonun çarpımı şeklinde bir eşitsizliğimiz var. Ayrı ayrı sıfıra eşitleyip köklerini buluyoruz. iki x eksi biri sıfıra eşitlediğimizde x'i bir bölü iki olarak bulduk. dört x kare eksi biri sıfıra eşitlediğimizde buradan arkadaşlar dört x kare eşittir bir, x kare eşittir bir bölü dört. Karesi bir bölü dört olan sayıları düşündüğümüzde arkadaşlar x ya bir bölü ikidir ya da eksi bir bölü ikidir diyoruz. Şimdi bunları küçükten büyüğe eşitsizlik tablosuna sıraladığımız zaman bulduğumuz kökler bir bölü iki, bir bölü iki ve eksi bir bölü iki. Önce eksi bir bölü ikiyi yazıyoruz. Daha sonrasında ise arkadaşlar bir bölü ikiden iki tane bulduk. Aynı kökü iki tane bulduğumuz için biz bu köke çakışık köktür diyoruz ve bir tane yazıyoruz. Yani eksi bir bölü iki ile bir bölü iki arasında. Çakışık köklerde işaret değiştirmiyorduk. O yüzden burayı çift direk yapalım arkadaşlar. Unutmayın, çakışık kök işaret değişmez. Şimdi işaret kontrolü yapalım. Şurada iki x'in katsayısı pozitif. dört x karenin katsayısı da pozitif. Artı ile artıyı çarptık. Yine artı. Demek ki arkadaşlar artı ile başlayacağız. Çift katlı kök olduğu için burası devam ediyoruz artıyla ve kök gördüğüm için eksi yapıyorum. Bizden istediği şey sıfırdan küçük olduğu aralık, yani negatif olduğu yerleri tarıyoruz. Bu aralığın matematiksel gösterimi ise arkadaşlar eksi bir bölü ikiden gerisi küçülüyor. Yani eksi sonsuz eksi bir bölü iki. Eşitlik olmadığı için arkadaşlar açık aralık yapıyoruz. Şu aralık yazarken unutmayın, her zaman önce küçük olan sonra büyük olan yazılıyor. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. Şimdi üst kat, üst pay kısmında denklemin, yani eşitsizliğin pay kısmında karmaşık bir ifade var arkadaşlar. Önce bunu düzenleyelim. Şimdi parantezli iki ifadenin toplamı var. Bunları topladığımız zaman neler elde ederiz bir bakalım. Şu x kare ile x kareyi topladık arkadaşlar. iki x kare eksi on dört x artı yirmi dört bölü x kare eksi üç x. Şimdi bu ifadeyi biraz daha düzenlersek arkadaşlar, şunu iki parantezine alırsak iki parantezinde x kare eksi yedi x artı on iki Şu ifadeyi de arkadaşlar x parantezine alırsak x parantezinde x eksi üç. Denklemi bu şekilde düzenlersek köklerini bulmak daha kolay. Şimdi iki zaten sabit bir sayı. sıfır olması için o zaman şuradaki parantezdeki ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. X kare eksi yedi x artı on iki eşittir sıfır yaptığım zaman çarpımları on iki, toplamları eksi yedi olan sayıları buluyorum. Eksi dörde eksi üçtür. Yazarken ise x eksi dört, x eksi üç diye yazıyorduk. Buradan x'i dört ve üç olarak bulduk. Payda kısmının köklerini bulacak olursak x çarpı x eksi üçü sıfıra eşitliyoruz. Buradan ya x sıfır gelir ya da x eksi üç sıfır gelir deyip x'i üç buluyoruz. Bunlar bizim denklem bilgilerimiz arkadaşlar. Şimdi eşitsizlik için neler yapmamız gerekiyor? Önce bulduğumuz kökleri küçükten büyüğe sıralıyorsunuz. Şöyle eşitsizlik tablosunu çizdim. Bulduğumuz en küçük kök sıfır. Daha sonrasında arkadaşlar ikinci denklemden de üç buldum. Birinci denklemden de üç buldum. O zaman üçe çift kat diyoruz. Burada işaret değiştirmeyeceğiz. Bulduğum en büyük kök ise dört. dördü de buraya yazıyoruz. Şimdi işaret kontrolü yaparsak üst kısımda en büyük derece x kare. X karelerin katsayısı şuradan da bakarsak iki, yani pozitif. Payda kısmında en büyük dereceli terimimiz yine x kare. X karenin katsayısı da pozitif. Artının artıya bölümü zaten artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Kök gördük, eksiye değiştirdik. Burası çift katlı olduğu için değişmiyoruz. Eksiyle devam ettik. Sıfır işaret değiştirir. Artı. Bizden istediği sıfırdan küçük veya eşit olduğu aralıklar. Sıfırdan küçük olduğu aralıklar şurası negatif olduğu yerler. Yani sıfırla dört aralığı diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar açık aralık mı kapalı aralık mı ona bakacağız. Normalde altta eşitlik olduğu için kapalı yapmam gerekiyor ama sıfır dikkat ederseniz paydanın kökü. O yüzden sıfırı açık aralık yapıyorum. dördü kapalı aralık yapıyorum. Ama burada paydanın bir kökü daha vardı. üç. Paydayı sıfırlamamak için arkadaşlar çözüm kümemizden üçü çıkartıyoruz. Çünkü üç paydayı sıfır yapıyor. İfadeyi tanımsızlaştırıyor. sıfır da tanımsızlaştırdığı için onu açık aralık yaptım. sıfır ile dört aralığında üç olduğu için çözüm kümesinden üçü çıkarttım. Bizden istediği bu aralıktaki sayıların toplamı, tam sayıların toplamı. sıfır ile dört aralığında bir, iki, üç var ama üçü çıkarttığım için almıyorum. dört kapalı olduğu için dördü de yazdım. üçünün toplamı arkadaşlar yedi olarak bulunur.
Şimdi başka bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Örnek beşteyiz. Şimdi iki x eksi m ve r eksi üç x'in sıfırdan büyük eşit olduğunu söylüyor ve çözüm kümesinin ikiye beş kapalı aralığında olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz e, sıfırın yanında eşitlik var ama çözüm kümesinde bir tanesi kapalı aralık ama diğeri açık aralık. Sizce eşitlik olmasına rağmen neden açık aralık yapmıştır arkadaşlar? Az önce bahsetmiştik. Kapalı aralık olmasına rağmen açık aralık oluyorsa buradaki sayı paydanın köküdür. Yani paydayı sıfırlayan x değeri arkadaşlar ikidir. O zaman x yerine iki yazıp paydayı sıfıra eşitlersek r eksi üç çarpı iki eşittir sıfır diyoruz. R buradan altı olarak bulunur. Şuradaki beş ise arkadaşlar payın köküdür. Yani pay kısmında x yerine beş yazdığımız zaman ifade sıfır oluyormuş. Hemen yazalım. iki çarpı beş eksi m eşittir sıfır ise m buradan ondur. Bizden istediği m eksi r işlemi, yani on eksi altıdan dörttür arkadaşlar. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. Eşitsizliği sağlayan dört farklı x tam sayısı vardır diyor. Bu durumda a'nın alabileceği değerler nedir? Şimdi şu ifadeyi arkadaşlar çarpanlarına ayırdığımız zaman çarpımları beş a, toplamları ise eksi a artı beş olacak. X kare eksi a artı beş x artı beş a. Şimdi beş a zaten arkadaşlar beş ile a'nın çarpımından gelir. Ama şuradaki yani beş ile a'yı topladığımız zaman a artı beş yapar. Bir sıkıntı yok ama katsayısı eksi olduğu için ikisini de eksi yapıyoruz. Şurası da xx. Yazdığımız zaman x ya beştir ya da a'dır. Şimdi arkadaşlar beş mi büyük a mı büyük bilmiyoruz. Yani eşitsizlik tablosu yaptığımız zaman ya a beş olacak ya da beş a olacak. Şimdi burada a'nın alabileceği dört tane tam sayı vardır diyor. Ve dikkat ettiyseniz eşitlik var. Yani beşi dahil ediyorsunuz. beş ile hangi sayıyı alırsam dört tane tam sayı elde etmiş olurum. Şimdi beşten geriye gidelim şu şekilde arkadaşlar. dört, üç ve iki. ikide durursam iki dahil olduğu için iki ile beş aralığında dört tane sayı vardır diyoruz. Şayet beş küçükse A büyükse beşten ileriye doğru gidiyoruz. beş birinci sayımız, altı ikinci sayımız, yedi üçüncü sayımız ve sekiz dördüncü sayımız. O zaman beş sekiz aralığı olabilir diyoruz. Şimdi aralık ikiye beş veya beşe sekizdir dedik. A buradan ya iki olur ya da sekiz olur. Bu değerlerin çarpımı ise on altı olarak bulunur. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bizim bulduğumuz kökler A ve beş. Burası negatifmiş ve bu aralığı sağlayan dört tane tam sayı değeri varmış. Zaten bir tanesi beş. dört tane olması için A'ya kaç yazmanız gerekiyor ve A dahil o zaman beş, dört, üç ve iki diyoruz. Bu taraftan baktığınız zaman beş, altı, yedi ve sekiz diyoruz.